Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün haftanın son iş günü. Önümüzde bir 3 günlük bir tatil var, hafta sonu var. Ardından 1 Mayıs tatili ekleniyor. Ve hem bugünü hem hafta sonu hem de Mayıs ayının ilk günlerine ilişkin tahminleri sizlerle paylaşacağız bu videoda. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi tabii sağanaklar devam ediyor. Gök gürültülü sağanaklar, soğuk cephe geçişi başlıyor demiştik. Hafta ortası itibariyle başladı ve hala devam ediyor. Batı bölgelerde soğuma artık sona yaklaşmış durumda. Yarın itibariyle batı bölgelerde ısınma başlayacak ama doğuda hala hava sıcaklığındaki düşüş devam edecek. Hafta sonu da hava sıcaklığındaki düşüşü doğu bölgeler hissetmeyi sürdürüyor olacak. Şimdi soğuk cephe geçişi devam ettiği için şiddetli sağanaklar da devam ediyor. Lokal sağanaklar kısa süreli, lokal ama şiddetli gök gürültülü sağanakları getiriyor beraberinde Türkiye'nin pek çok noktasında. O yüzden şiddetli sağanaklara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bugün Marmara'nın güney ve doğusu, İç Ege, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağmurlu olacak. Genel olarak tabloya baktığımızda 20 kilo kadar ortalama bir yağış alacağız metrekareye düşecek yağış miktarı açısından. Fakat bazı noktalarda bu rakam 50 kiloya kadar çıkacak. Şimdi tabii ki o illerin ayrıntılarından bahsedeceğim. Şiddetli yağış beklediğimiz illerin. Genel olarak Karadeniz, İç Anadolu ve Akdeniz bölgesinde şiddetli sağanakların olacağını söyleyelim ama. Düzce, Zonguldak, Bartın, Bolu, Karabük, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Niğde, Mersin, Adana, Hatay, Osmaniye ve Kahramanmaraş çevresinde metrekareye düşecek yağış miktarı 50 kilo kadar olacak. Şimdi bazılarınız bana soruyorsunuz 50 kilo, metrekareye 50 kilo ne demek diye. Şimdi şöyle açıklayabiliriz bunu. Suyun, yağışın yüksekliği 50 santime kadar çıkabilir olarak anlayabilirsiniz. Elbette ki ama çukur alanlarda, biriken yerlerde çok daha fazla su birikmesine sebep olabilir bu durum. O yüzden biz 50 kilo yağış diyoruz ama elbette ki işte arazinin, coğrafyanın durumuna bağlı olarak ve tabii ki işte su toprakla ne kadar buluştu, ne kadar yüzeysel akışa geçti gibi değişkenlere de bağlı olarak daha fazla su birikmesine sebep olabilir. O yüzden 50 kilo yağış şiddetli sağanakları beraberinde getirebilir. Sel su baskını riski oluşturabilecek kadar kuvvetli bir yağış. Beraberinde Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Karadeniz bölgesi ve hatta Doğu Anadolu'da yağış gök gürültülü sağanaklar halinde görüleceğinden dolu, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzlukları da beraberinde getirebilir ki Doğu Anadolu'da ve Doğu Karadeniz'de, hatta Güneydoğu Anadolu'da lodos oldukça kuvvetli esiyor. Saatte 70 km hızla kuvvetli esecek. Beraberinde Doğu Güneydoğu Anadolu'da toz taşınımı devam ediyor. Ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması, soba zehirlenmesi gibi yine bazı sonuçlar da doğurabilir lodos. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Şiddetli sağanaklarla birlikte kuvvetli rüzgar hayatı, ulaşımı zorlayabilir. Şimdi sıcaklık batı bölgelerde değişmiyor ama doğuda düşüşe devam ediyor. Bugünün tablosu böyle. Şiddetli yağışa dikkat, sel suyundan uzak kalıyoruz. Dere yatağı çevrelerinde, çukur alanlarda olabildiğince bulunmamaya özen gösteriyoruz. Şiddetli yağış uyarısı verdiğimiz yerlerde, bölgelerde toplu taşımayı tercih etmekte fayda var. Sel suyuna girmiyoruz hem yaya hem araçlarımızla. Bir karışı sizi sürükler, 30 santim araçlarınızı sürükleyebilir çünkü. Şimdi genel olarak tablo böyle. Şiddetli yağış uyarısı verdiğimiz illerin tamamında aynı anda aynı miktarda yağış beklemeyin. Bunlar lokal sağanaklar. Bir kez daha bunu hatırlatmış olalım. Daha küçük bir bölgeye daha yoğun yağış bırakan sistemler. O yüzden aman dikkat. Sonrasında yarın ne olacak? Yarın Karadeniz bölgesi, İç Ege, İç Anadolu, Akdeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yağmur devam edecek. Doğu Anadolu'da lodos yine kuvvetli esiyor olacak. Saatte 70 km hızla. Şiddetli sağanaklar da Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu, Doğu Akdeniz'de yine gök gürültülü sağanaklar halinde devam edecek. Sivas çevresinde de şiddetli yağış var. Yine 50 kilo civarında yağış alacak yurdun doğusu. Yarının tablosu da bu şekilde devam edecek. Hava sıcaklığı batıda 1 derece, bazı yerlerde 2 derece yükselişe geçiyor. Doğu bölgelerde düşüş devam edecek. Sonrasında pazar günü Marmara, Ege, Akdeniz'in batısı, İç Anadolu'nun batısı ve Batı Karadeniz yağmurlu olacak ama diğer bölgelerde, doğu bölgelerde yine hava yağmurlu. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da şiddetli gök gürültülü sağanaklar pazar günü devam edecek. Kuvvetli rüzgarla birlikte hem lodos hem şiddetli gök gürültülü sağanaklar var. Yine lokal sağanaklar. Sel, su baskını, dolu, yıldırım yağış anında kuvvetli rüzgar ve hatta hortum oluşma olasılığı söz konusu olabilir. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Ve hava sıcaklığı batıda yine yükselişe devam ederken doğu bölgelerde çok fazla değişmeyecek. Hatta bazı noktalarda düşüş devam ediyor olacak hava sıcaklığında. Pazartesi günü Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Akdeniz bölgesi, Güneydoğu'nun doğusu Mardin çevresinde yağmur yine devam edecek. Daha hafif sağanaklara dönüyor pazartesi günü. Diğer bölgelerde hava parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı batı bölgelerde artık yükselişe geçecek. Ve görünen o ki Mayıs'ın ortalarına kadar da yükseliş trendi devam ediyor olacak. Salı ve çarşamba günü Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yağmur var. Diğer bölgeler Parçalı bulutlu olacak. Sonrasında Perşembe günü Marmara'da, Kuzey Ege ve Batı Karadeniz'de kısa süreli hafif sağanaklar yine başlayacak gibi gözüküyor. Daha önce sizlerle konuşmuştuk. Mayıs ayı yağmurlu geçecek demiştik. Yine ortalamaların üzerinde bir yağmur trendi Mayıs ayında da devam edecek. Biliyorsunuz Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik salınım negatif fazla. Bunlar negatif fazla olduğu zaman biz böyle biraz ortalamaların altında serin ve yağışlı dönemler geçiriyoruz. Tıpkı içinde bulunduğumuz günler gibi. O yüzden okyanustaki salınımlar bizi çok fazla etkiliyor. Ve Enso salınımı da şu anda nötr koşullarda. La Nina artık ömrünü tamamlamış durumda ve triple La Nina'daydı biliyorsunuz. Şu anda ömrünü tamamladı. Nötr koşullar var ve Atlas Okyanusu üzerindeki salınım negatif fazla, kutup salınımı da negatif fazla olması soğuk girişlerin ve sağanak yağışın bizde oluşumuna sebep oluyor. Tablo böyle, genel durum bu. Bugüne, hafta sonuna, önümüzdeki haftaya ilişkin planlar aşağı yukarı böyle. 3 günlük bir tatil olacağı için belki tatil yapmak için değerlendirmek isteyebilir. Ege, Akdeniz'e gitmeyi planlayabilirsiniz. Deniz suyu sıcaklığı 19 derece civarında Güney Ege ve Akdeniz'de. Bu detayı da vermiş olalım. Güney Ege ve Akdeniz'de denize girmeye uygun ama Kuzey Ege henüz hala soğuk. Bu detayı da Marmara zaten daha soğuk olacaktır ama Güney Ege ve Akdeniz'de 19'lara 20'lere çıkmış durumda deniz suyu sıcaklığı. Şimdi genel durum bu, tablo bu yönde. Yurdun doğusunda toz taşınımı bugün ve yarın devam edecek. Çamur yağmuruna sebep olabilir. Toz taşınımına karşı da yine tedbirli olmak gerekiyor. Soğuk cephe geçişi devam ediyor dedik. Hava sıcaklığındaki düşüş doğu bölgelerde devam edecek. Batı'da artık giderek güneşin yüzünü görmeye başlayacağız. Bugün zaten küçük küçük görmeye başladık. Hafta sonu batı bölgeler için güneşli olacak. Hava sıcaklığının yükseldiği bir hafta sonu olacak. 3 günlük tatil boyunca ve önümüzdeki hafta ortasına, hatta Perşembe'ye kadar da batı bölgelerde hava güneşli detayını söyleyelim. Hava sıcaklığının yükseliş trendine pazar günü itibariyle girdiğini de ekleyerek videoyu ufak ufak sonlandırmaya başlayalım. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Tekrar görüşeceğiz elbette. Tekrar görüşünceye kadar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Abone olmanız benim için çok çok önemli. Ne kadar çok sayıda aboneye ulaşabilirsek o kadar daha fazla veri sağlayan bir kanal haline dönüşebiliriz. Dün mikrofonda bir problem oluşmuş zannediyorum ve ben çok geç farkına vardım. Çok geç farkına varmasaydım mutlaka yeni bir video çeker sizi bilgilendirirdim. Ama maalesef çok geç farkına vardım. Hepinizden bunun için özür diliyorum. Umarım tekrar böyle bir sorun yaşanmaz ama yine de izlediğiniz ve desteklediğiniz için de çok teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim.